Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet, cemaat-i Müslimin, ihvan edin, Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu sonsuz şükürler olsun ki Rabbimiz bir cuma gününde tekrar bizleri evinde bir araya getirdi. Allah Celle Celaluhu kıymet bilmeyi, bu nimete hiç durmaksızın şükretmeyi bizlere nasip eylesin. Bütün bu safa gelmelerin, efendime ibadet etmelerin, tevbe etmelerin, şükretmelerin karşılığını burada göremiyoruz. Tam anlaşılması mümkün değil. Ama gözlerimizi kapadıktan sonra inşallah ne olacağını en net şekilde göreceğiz. Allah nasip eden mesele eylesin inşallah. Mevla Şura suresinde şöyle buyuruyor. Dini mubini İslam'ı tebliğinden sonra, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dini dosdoğru bir şekilde anlattıktan sonra Mekke'nin müşriklerine, Yahudilere dışarıya ses açılmamış mı? Tamam abi, gelenle idare edeceğiz işte inşallah. Ne yapayım? Şu anda yapabileceğimiz bir şey var mı buradan? Yok. Evet. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Evet. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu ayetleri beyan buyurduktan sonra devamında Estaizu billah فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللّٰهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ لَا حُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ Allahu yecma'u beynena ve ileyhil masir. İlâ ahiril ayat. Sadakallahul azim. İşte bütün bu beyandan sonra Cenab-ı Allah Celle Celaluhu yukarıda geçen ayetlerinden sonra devamında şöyle buyuruyor. İşte bundan dolayı sen davet et, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların arzularına uyma ve de ki ben Allah'ın indirdiği bütün kitaplara iman ettim. Yani hakikatlerine iman ettik. Bozuk olan tahrif edilenlerine değil. Hepsine iman ettim. Aranızda adalet yapmakla emrolundum.
Allah bizim de Rabbimizdir, sizin de Rabbinizdir. Bizim amellerimiz bizim, sizin amelleriniz de sizindir. Bizimle sizin aranızda artık bir delile gerek yoktur. Allah hepimizi bir arada toplayacaktır ve dönüş de yalnız O'nadır. Bu şekilde sen ne yap ey Habibim, cevap ver. Sonra Kafirun suresinde de leküm dinüküm veliye din ayeti vardı ya. Sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Ancak bu ayetler sonra ne oldu? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin kendilerine kitap verilmiş olanlardan Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenlerle savaşınız. Tevbe suresindeki bu ayet inince cihat emri geldi. Ondan sonra senin dinin senin geçti. Artık din Allah'ın dinidir. Artık ne? Cihat emri geldi. Artık yeryüzünde ilahi kelimetullah dediğimiz ne? Her yere, her noktaya kadar dini mubin İslam'ı taşınmasını Allah emretti. Hak dini bütün dünyaya yayın. Yani siz oturdunuz millet ne yaparsa yapsın? Yok artık yani. O dönemdi. O dönem geçildikten sonra Cenab-ı Allah o ayet-i kerimeleri indirdi. Mevla Peygamber Efendimiz'e bile ne buyuruyor? وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Peygamberine bunu buyuran Allah bize bunu buyurmamış mıdır haşa? He? O zaman bizim de değil mi dosdoğru olmamız lazım? Cenab-ı Allah bizleri Allah'ın ve kitabın istediği şekilde ve Resulünün emrettiği şekilde dosdoğru olmayı nasip eylesin. Yoksa öyle olmazsa herkesin kendine göre bir doğrusu var. Şu söz bizim en büyük aldandığımız yerdir yani şu sözü söylemek. Bana göre. Bana göre nefsi emmare konuşuyor yani. Bana göre. Şimdi sorarlar sen kimsin? Ne hakkında konuşuyorsun? Ha kendi mesleğinle alakalı bir şey konuşsan işte tamam sana göre öyle olur evet tamam çatıyı böyle yapmam lazım bana göre, ustalığına göre tamam onu anlarız. Veya yemeği böyle yapman lazım. Anlarız. Senin de kendine göre bir ölçün vardır, kriterlerin vardır eyvallah. Ama ve lakin din konusunda bana göre yok. Ne var? Kitaba göre ne var? Resulullah'ın sünnetine göre ne var? Efendim ulemanın ve mezhep imamları büyük, herkes tarafından takdir edilmiş, kabul edilmiş yani. Zirve ulemanın, çünkü Cenab-ı Hak ayet-i kerimede öyle buyurur. Değil mi? Ves'elü ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Zikir ehline sorun, ulemaya sorun. Kendi aranızda eğer bir tartışmaya girerseniz nefsi tartışmalara girmeyin ya. Sorun Kur'an-ı Kerim ne diyor? Sünnet ne diyor? Peygamber ne buyurur? Ondan sonra ulema ne demiş? Çünkü bu mesele bizim din meselemiz, dünyamızı da etkiliyor. Değil mi? Bütün yaşantımızda dinin olmadığı bir yer var mı? Gösterin bana.
Gösterin. Yok. O zaman neyi soracağız? Eğer o konuda Allah Celle Celaluhu bir şey buyurmuşsa veya Kur'an-ı Kerim çünkü mücmel bir kitap. Biz hepsini anlamaktan aciziz. Anlaşılanlarını biliyoruz. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize tefsir etti Kur'an'ı, değil mi? En iyi bilen. Sonra ulema, en iyi anlayanlar. Ama bana göre dersen o sana göre hesabını Allah soruyor. Kıyamet günü diyor çağıracağım. Bütün kullar huzurumda, peygamberler, Kur'an-ı Kerim de orada. Kur'an-ı Kerim böyle efendim tecessüs edecek yani. Böyle bir zat olarak gelecek. Evet. Bu senin yaptığın diyecek bize Cenab-ı Allah. Hepimize tek tek sorulacak bu soru ha. Senin bu yaptığını diyecek Kur'an-ı Kerim'de mi gördün sen? Ey Kur'an! Cenab-ı Allah kelamullah'a sesleniyor. Ey Kur'an! Ben sende böyle bir hüküm verdim mi? Yok ya Rabbi. Resulullah orada Aleyhisselatü Vesselam bizim ümmet için söylüyoruz. Ya Muhammed Aleyhisselatü, ey Habibim sen böyle bir hadis-i şerif irad ettin mi? Allah en iyi bildiği halde ne yapıyor? Hüküm için soruyor. Yoksa Allah hepsini biliyor zaten. Yok ya Rabbi. Ondan bildin mi? Bundan bildin mi? Ulemadan bildin mi? Yok. Fetvayı kim verdi? Kendim verdim. O zaman kestiğin fetvanın nesini verirsin? Diyetini, bedelini ödersin diyor Cenab-ı Allah. Yok ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Nasıl konuşuyorsun bir şey olmaz ya? Çok şey bir söz yani. Gerçekten çok gevşek bir söz değil mi? Bir şey olmaz. Ya hiçbir şeyin olmadığı bir şey de olmaz ama halbuki yani. Ne kadar böyle abesle iştigal bir söz. Bir şey olmaz. İlla ki bir şey olur ama az ama çok. Evet. Mevla muhafaza eylesin diyelim. Gerçek. Bu konuda bilmiyorum demeyi bilmemiz lazım. İmam-ı Azam Efendimiz'e birisi geldi diyor. Radıyallahu anh. Bir şey soracak yani. Bir sordu, iki sordu. Dedi bir dakika. Üç tane soru sordun. Ben sana dedi işte birini ikisini söyledim. Bir tanesini dedi kitaplara bakmam lazım. Bir döneyim. Ondan sonra dedi ne yapayım? Cevap vereyim. Niye bunu söyledi? Bilmediği için mi diyor. İmam-ı Azam'dan bahsediyoruz. Yani yüzyıllar sonra gelmesi muhtemel olan fetvaları bile çözen adam. Yani böyle bir tarifi var onun. Günündeki fetvaları çözen değil. Muhtemelen önümüzdeki asırlarda bile ümmetin başına gelmesi muhtemel olan daha hiç ortalığa çıkmamış meseleleri bile varmış gibi kabul edip onlara fetva üreten bir alimden bahsediyoruz. Yani şimdi adam Kur'an okumayı bilmiyor. Abdest almayı bile doğru bilmiyor olabilir muhtemel yani. Bir şey soruyorsun din konusunda bana göre böyle diyor. Yani hakikaten insan söyleyecek söz bulamıyor yani. Bana göre böyle. Ama hiç doktorla tartışırken, ilacı verirken adam bunun içeriği nedir diye soranı duydunuz mu yani? Yok yani böyle bu ne kadar yapılmış. En basiti aspirindir. Aspirinin bile efendime söyleyeyim formülasyonunu bilen var mı? Yok.
Ama kimse o konuda soramıyor. Niye konuşamıyorsun ki? Adını bile bilmiyorsun. Kur'an-ı Kerim'de de öyle, fetvayı bilmiyorsun. Ama kahvede bizim bir arkadaş öyle demişti. Bununla fetva verilmez. Bununla konuşulmaz. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'da Mevla ne diyor? Ağzınızdan çıkan her bir kelimeyi yazan benim neyi var? Muhafız meleklerim var, yazıcı meleklerim var. Ağzımızdan çıkanı hemen yazıyorlar anında. Şöyle dedi, tak. Melekler yazıyor hemen tık tık. Ölene kadar bu omuzlarımızda böyle. Kiramen katibin var. He? Diğer melekler var. Ne yapıyor? İyi kötü her şeyi yazıyor. Ben böyle demiştim, ağzımdan çıktı. Ya Rabbi sen bizleri muhafaza et. Evvelden söylediklerimiz neler varsa affet Allah'ım. Sen bizlerden, onlardan sorumlu tutma. İnşallah Ya Rabbi kalan ahir ömrümüzde de senin istediğini söylemeyi, senin reddettiğini de reddetmeyi bizlere nasip eyle. Evet. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Şüphesiz sıdk, doğruluk iyiliğe götürür. Şüphesiz iyilik de cennete götürür. Gerçek şu ki kişi doğru söyleyip durdukça sonunda sıddık olur. Doğru söyleyenlerden yazılır. Sürekli doğru konuşuyor, doğru konuşuyor, doğru konuşuyor. Eğri konuşmamaya çalışıyor. Bilmiyorsa susuyor. Biliyorsa, eminse söylüyor. Başkasından laf taşımıyor. El alemin arkasından çekiştirmiyor. Gıybet yapmıyor, iftira falan zaten yok. Yalan atmıyor yani. Doğru konuşmaya çalışıyor. İşte diyor böyle yaparsa diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birisi kendini zorluyor tabii. Hayat doğru söylemek kolay değildir. Bazen diyor var ya serden geçmek gerekir, bazen yardan geçmek gerekir. Herkes de yerden serden vazgeçemez. Adam menfaatinden, bir saniyesinden, rahatından bile vazgeçemiyor ya. Bırak sen serden yardan geçmeyi. Ne baştan ne yardan, değil mi? Menfaatinden bir anlık menfaat. Bak trafik haftası diye söylemişler bize, bir sürü yazı geliyor. Şu toplantı, bu toplantı falan. Ya yollarda giderken trafikte bile senin hakkın olduğu halde yol hakkın adam hiç bakmadan geçip gidiyor. Sorsan 10 numara Müslümanım der. Yol hakkı kimin? Herkes biliyor. Ama ne yapıyorsun? Din kardeşine mesela fırsat bile vermiyorsun. Düz yoldan geliyor misal, sen yokuştan tırmanıyorsun. Dimdik yokuş. Yani İstanbul'un yokuşlu semtlerini biliyorsunuz. Çıkıyorsun yani, çıktım çıkacağım. Zaten motor bağıra bağıra zor çıkıyor. Adam yokuşun tepesinde bir saniye 2 saniye beklese tamamlayıp çıkacaksın yani. 2 saniye beklese. Hemen oradan ne yapıyor? Kafayı sokuyor, seni yokuşta istop ettiriyor. Kendisi geliyor rahat rahat yokuş aşağı. He? Geçiyor, bir saniyesini bile ayırmıyor. Yol hakkı senin olduğun halde. Sonra 5 vakit namazındayım, 10 numara adamım. Nerede 10 numara adamsın? Bak sen hakka tecavüz ettin. Yol hakkına girdin, haberin var mı? Biz ne zannediyoruz biliyor musun hak geçmesini? Sadece parasını aldın vermedin, malına çöktün vermedin. Ya 500 çeşit hak var belki ya.
Kul hakkı nedir? Adama asık suratla bakman bile kul hakkı ya. Düşün, müminin mümine tebessümle bakması sünnet değil mi? Geçerken nasıl bakıyor? Adam sanki sülalesini katletmiş. Ama nasıl bir surat be kardeşim? Selam vermek sünnet, o da yok zaten. Lan selam yok, kelam yok. Ne diyor? Mümin nasıl bir insandır diyor Resulullah Efendimiz? Kendisiyle ülfet edilebilen, yani kendisiyle geçinilebilen ve araya geldiğinde ondan sana hayır gelir, şer gelmez. Yani böyle bir havası var Müslümanla beraber olduğun zaman sana mutluluk verir yani. Ama biz öyle bir Müslüman olmuşuz ki, kardeşim bizim olduğumuz pozisyon ya da geldiğimiz insanların arasına biz kasvet getiriyoruz yani. Demek ki bir sorun var yani. Ülfet yok yani. İnsanlarla ne yok? Bir samimiyet, bir ünsiyet, bir ülfet, fayda ver. Veremezsin ki, nasıl fayda vereceksin? Yani senden akışkanlık yok yani. Elektrik geçmiyor. Anlatabiliyor muyum? Fayda vermen mümkün değil. Hayatta ampul yakamazsın sen birisinde. Ben yakamam öyle olursa. Mevla en güzel şekilde yumuşak olmayı hepimize nasip eylesin. Allah için tabii yumuşaklık yani. Burada bahsettiğimiz herkese light ol anlamında değil tabii yani. Yumuşak olunacak yer var. Allah için sert olunacak yer var. Değil mi? Tevazu yapılacak yer var. Geri vites yapmanın adamı dinden çıkaracağı yer var. Nefis için değil ama. Orada ne olacak? Allah'ın izniyle herkes dikkatli olması lazım. İşte diyor sıddıklardan yazılır. Ve sıddıklar da ne olur? Cennete götürülür. Yani sonu akıbeti mutlak cennettir buyuruyor. Sonra gerçek şu ki kişi doğru söyleyip durdukça dedik sadık olur. Evet. Muhakkak yalan da günaha götürür diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Günah da ateşe götürür. Şüphe yok ki kişi yalan söyleyip durdukça sonunda Allah'ın yanında çok yalancı, kezzap diye yazılır. Yalancılardan yazıldı mı daha onun yaptığı amelin falan hiç kendisine faydası yok diyor yani artık. Gitti. Ne oldu? Onun dipnot düşüldü yani diplomasına. Yalancıdır bu, kezzap. Artık ne yaparsa yapsın. Bilmem anlatabildik mi burasını? Yani o damga vuruldu mu olay bitmiş demektir yani. Geçersiz, ne yaparsan yap yani. O da nereye götürür diyor? Cehenneme götürür. Neuzubillah. Rabbim bizleri bu duruma düşmekten muhafaza eylesin. Beyaz yalanmış. Yalanın söyleneceği yer belli. Savaşta düşmana yer söylenmez. İki Müslümanın arasını yapmak için, karı kocanın arasını düzeltmek için, o da normal bir yalan. Yani yalan dediğimiz, yani onların arasını düzeltmek adına söylenecek güzel sözler. O söylemese bile işte ne demiş, daha önce kaç kere söyledik. Aa, aslında seni var ya abi çok seviyor falan ama işte ara sıra kantarı kaçırıyor. Yani kasten yapmamış abla, yenge falan. Geri vites. Aa öyle mi falan. Arayı düzeltmek için. Yoksa abi de bir numara yok ya, memleketine kadar yolu var diyor. Sonra kalacak mı? Senin eline kalacak. Aa şimdi ben efendime evlenemiyorum diyor. E senle mi uğraşacağız biz?
Aynı şekil hanım için de yapılır. Ya aslında öyle değil. İşte belli yani. Efendime söyleyeyim. Ama ve lakin bunun dışında ne yok? Bunun dışında yalan söylemek ne değil? Mümkün değil. Abdülkadir Geylani Hazretlerini bilirsiniz. Gavsül Azam. Evliyaullah'ın değil mi? En büyüklerinden. Kadiri yolunun efendime söyleyeyim banisi. Ufacık yaştayken diyor, efendime söyleyeyim, büyüklerin zaten kaderinde var. Çoğu yetim ve öksüzdür yani. 9 yaşına diyor geldiğinde diyor, anasından izin istedi. Ana bana dedi izin ver ben gideyim dedi, ilim tahsil edeyim. Tabii anası da ana işte yani. Ana var, ana var, baba var, baba var diyor ya. Evet. Allah Celle Celaluhu bunun üzerine diyor anasından izin istedi. Anne ben dedi ilim tahsiline gitsem müsaade eder misin? Git evladım dedi. Babadan yetim zaten. Git evladım. Nereye? İlmin yuvası o zamanlar harap olan şimdi. Rabbim tekrar ihya etsin inşallah. Bağdat. O zaman ilmin merkezi Bağdat yani. Dedi ben müsaade et anne dedi ilim tahsiline Bağdat'a gideyim. Tamam evladım. Gitmeden evvel dedi oğlum sana dedi ihtiyacın olacak. Sen ilim tahsiline gidiyorsun şimdi kaç, belki de yıllarca gelmeyeceksin. Elimizde avucumuzda olan 40 tane altın var dedi. 40 tane altını dedi gel evladım dedi beline kuşağına sardı anası. Bu sana dedi Allah'ın izniyle evladım dikkatli kullan. Bu sana uzun zaman yeter. Yani iaşeni halledersin. Orada geçim derdin de olmayacağı için Allah'ın izniyle ne olur? Efendim güzel ilim tahsil edersin. Rabbim seni bizlere, ana babana, geçmişlerine, ümmete hayırlı bir efendim alim etsin. Anaya bak. Ana şimdi ne diyor? Oğlum nereye gidiyorsun? Gitar dersin. Ha, git oğlum sanatçı olman lazım. He? Sabah sporuna 10 kilometre koşan adam camiye he? 50 adıma gelemiyor mesela. E ne olacak şimdi? Kendi zevki için milyonları, binleri veren adam Allah rızası için bir bakıyorsun elini cebine atamıyor. Ondan sonra cenneti umuyorsun. İyi güzel de mübarek adam yani. Bir tane dikili ağacın yok ya. Yani. Değil mi şimdi? Eğri oturup doğru konuşalım. Neyse. Ondan sonra diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri bir kervana katıldı. Ufak çocuk ya, kervan Bağdat'a gidiyor. Aynı şimdiki otobüs kafilesi neyse eskiden neydi? Kervan otobüs kafilesi gibi. Gidiyorsun o kervana, ticaret kervanıyla beraber sen de yolcu olarak bineğinle beraber gidiyorsun. Gitti gitti neyse bir tarafa bir geldiler. Pusu kurulmuş. Eşkıyalar diyor çıktı dört bir taraftan. 40 tane eşkıya. Reis de hiçbir şey bırakmıyor. Milleti var ya tertemiz yapıyorlar yani. Eskiden eşkıyalık şimdi de var. Şimdinin eşkıyaları grand tuvalet. Eskisi gibi değil ha. Öyle silahla soymuyorlar. Bir yanlış tuşa basıyorsun. Selamun aleyküm tuş oldu. Bir borç alıyorsun, bir şey yapıyorsun, tak. Lütfen diyor şurayı tuşlar mısınız? Şu şeyi numaranızı verir misiniz? Küt gitti paket. Bir bakıyorsun adına 5 tane 10 tane şirket açmışlar. Bunların hepsi eşkıya.
Öyle değil mi? Sesiniz de çıkmıyor ya. Alışmışsınız abi. Ben ne diyeyim size diyor ya. Adam 3 liraya aldığı domatesi mübarek adam alıyor, çiftçinin elinden öldürüyor. Ne parası elinde kalıyor. Garibim elleri patlamış çalışırken. Bize geliyor burada 30'a satıyor. Arada hiçbir şey yapma, elini sürmeden oturduğu yerden hakem keserek para kazanıyor millet. Bu zulüm değil midir? Sen ne bekliyorsun? Eşkıya illa silahla yolda duracak değil. Eşkıya bunu alırsan bu fiyat alamazsan hadi güle güle diyor sana. Eşkıya işte önünde var, yiyemiyorsun. Biz uyanmadan olmaz bu işler ha. Ümmetin uyanması lazım. Biz uyanacağız yani. Başka türlü değil. Ümmet beraberlik, birliktelik olur. Neyse. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ondan sonra eşkıya bir çöktü. Alayında kulağında ne varsa, elinde cebinde ne varsa diyor alayını ne yaptı? Soğup soğana çevirdiler. Zaten adam kılıcı çekmiş, istersen verme yani. Vallahi çöl yolunda. Sonra diyor baktılar Abdülkadir Geylani Hazretleri. Tabi Allah dostları çocukken de her zaman zaten cazip, çekici. Baktılar nur yüzlü bir çocuk. Geçerken öylesine ümidi yok da eşkıyanın biri dedi. Baktı şöyle. Sende de bir şey var mı evlat dedi. <laughs> Tamam aynı böyle. Abdülkadir Geylani Hazretleri ona baktı dedi ki var tabi dedi. Ne var dedi ya. 40 altın var dedi. Ya yürü git dedi ya. İnanmıyor yani. Yürü git işine dedi ya. Bizimle eğleniyor musunuz? Sonra dedi bu çocuk değişik bir tip ya. Şunu dedi reise götüreyim de dedi bir baksın. Gel gel dedi sen bizim reise bir. Götürdüler reis tabii eşkıya reisi. O meşhur eski efendim görüntülerde filmlerde olurdu değil mi? Mağarada oturuyor almış bir tane tavuk şey ne tavuğu? Kuzu butu. Efendime tek başına aynı o şekil yani. Ondan sonra bir getirdiler. He? Artık kuzu butunu ancak filmlerde görürsünüz. Sonra diyecekler hoca ekonomiye de takılıyor. Ne yapayım biz de burada yaşıyoruz uzayda değiliz ki. Efendime söyleyeyim he, kurbanı bekle sonra kurbandan kurbana. Kurban da artık zaten zayıfladı. Allahümme salli ala Muhammed. Artık yakalayamıyoruz zaten. Etin fiyatını en son bilmiyoruz. Ne oldu hiç? Yani oralarla koptuk artık. Allah'ım sen bize yardım et. Yok koptuk koptuk yani. Mahalle mahalle değişiyor yani. Efendime söyleyeyim. Eleman dedi sonra bu dedi ki böyle böyle diyor dedi ya bu delikanlı bu çocuk var ya dedi. Eğlenmek için götürdü diyor yanına. Şöyle bir baktı reis doğru mu söylüyorsun dedi. Abdülkadir Geylani Hazretleri niye yalan söyleyeyim dedi sana yalan borcum mu var benim dedi ya. Ben Müslümanım dedi ya. Benim ağzımdan dedi yalan çıkmaz dedi. Ben Müslümanım. Benim ağzımdan yalan çıkmaz dedi. Kaptınız mı? Şimdi dedi kapış. Ben Müslümanım. Benim ağzımdan yalan çıkmaz dedi.
Evet. Bu bize şimdi ders olarak yeter. Alayımız bunu alalım cebimize, gönlümüze koyalım şimdi. Sonra diyor, öyle mi diyor? E göster bakayım o zaman dedi. Hemen belinden çıkardı kesesini. Al dedi. Senden mi korkacağız dedi. Onlar başka insanlar yani. Bizim gibi değil. Adam bir baktı. Allah Allah dedi ya, ufacık çocuk. E lan biz de sana bakmadık zaten diyor. Sen söylemesen, böyle ısrar etmesen. Oğlum niye söylüyorsun dedi. İyi de dedi, soru sordu dedi bana. Yani sormasa söylemem. Ama dedi sende bir şey var mı dedi. Hepsinden topladık, sende bir şey var mı deyince ben yalan söyleyemem dedi yani. Benim cibiliyetim de yok. Başkasında doğru söylemek cibiliyetim de yok. Doğru söyleyince diyor hastalanıyorum diyor adam. <laughs> Anladın mı? Güzel de yalan bulmuş. Abi sen o zaman ben diyor, her insanın diyor iki yüzü var diyor, kötü yanı iyi yanı. Sen benim hep kötü yanıma denk geliyorsun abi, saati tutturamıyorum diyor mesela. Ondan sonra diyor Allah Allah öyle mi? Ama o sözü söyleyince diyor altını da çıkartınca ben Müslümanım, Allah'tan korkarım. Beni koruyan da Allah'tır dedi zaten. Siz kimsiniz? Yani böyle olunca adam diyor şok oldu böyle reis. Bu nasıl bir şey dedi ya. Ulan dedi kendi kendine şimdi düşünüyor. Ben de aynı Allah'ın kuluyum. Ben de aynı Allah'ın arzında diyor yani geziyorum. Ya Allah buna bu imanı veren, bunu yaptıran Allah bana hesap soracak dedi ya adam. Bir dakikada Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin söylediği ben Müslümanım, ben yalan söylemem sözü var ya. Eşkıyaya diyor böyle var ya, tufan gibi çarptı yani. Ondan sonra dedi ki bir dakika. Türbülansa girdi yani adam. Bir dakika dedi ya, bir dakika. Toplanın dedi bütün kadroya. Haramiler gelin bakayım buraya. Çocuk da orada bak görüyor musunuz dedi. Bu da insan, biz de insan. Adam mıyız lan dedi biz. He? Bak dedi küçücük çocuk dedi bize nasıl ders verdi. Ya biz nasıl bir insanız dedi şimdi. Kendi kendiyle yüzleşti bu sefer onlara. Ben dedi bu dakikadan itibaren dedi başkanlıktan istifa ediyorum. Derneği size bırakıyorum. Ben daha karışmam. Bütün dedi gasp ettiklerimin hepsini geri verin. Ondan sonra dedi ben dedi şu andan itibaren tövbe ettim. Bugüne kadar dedi kime çaktıysam aldıklarımı bildiklerimin hepsinin dedi var ya aldıkları aklımda. Hesap tutuyor onlar. Eşkıya hesap tutmuyor mu zannediyor? Tutmaz mı? Nerede lan bizim bir tane çeyrek yok. Adamın kelleyi alırlar yani. Onların hesap çok sağlam. Ondan sonra diyor bunlara ben dedi iade edeceğim dedi. Tövbe ettim dedi. Benden dedi paydos. Ben ayrılıyorum gidiyorum dedi. Gel evlat. Öyle deyince ama kadro da sağlam haramiymiş ha. Reis nereye biz oraya dedi. Şimdiki reisin arkasında durmayanlar var ya. İhaleyi alınca reisin yanında adam böyle poz veriyor. Reis gözükmüyor değil mi mesela? Hangi reis olursa olsun ha yani fark etmez. Belediye reisinden tut. Yani nereye olursa olsun. Bir bakıyorsun hemen adam eğer bir ihale şansı varsa önlerde böyle sürekli.
Değil mi? Yan yana görülelim, ondan sonra hemen onun fotoğrafını çıkartıyor adam, kazayla yan yana bile geçse. Kimisi Photoshop yapmış biliyor musun? Neler neler yapmış. Adam diyor bak reisle belediye başkanı kaç tane bakanla yan yanayım, ona göre diyor işimizi yapalım. Sağlamım ayağı yani. Ondan sonra diyor haramiler dediler ki o zaman dediler biz de seninle beraber tövbe ettik. Bir tane doğru söyleyen Abdülkadir Geylani, evliyanın reisi, he? Cinlerin de reisiydi ha. Bütün cinlere böyle emrederdi böyle. Gel dedi mi diyor cinlerin sultanı önüne gelirdi böyle. Süleyman Aleyhisselam'a verilen, peygamberliğiyle verilenin ona velayetle verildi yani. Anlatabiliyor muyum? İstediği cini diyor yakala çağırırken ondan çok korkarlardı diyor. Yanlış yapamıyorlardı. Abdülkadir Geylani Hazreti Allah vermiş o kudreti. Hemen bir emrediyor. Efendimizin meleklerinin huddamlarına 2 dakikada hangi cin diyor bunu yaptı diyor. Hemen tak şeyin şeceresini çıkartıyorlar. İsterse var ya nereye kaçarsa kaçsın. Fuji adalarından tak saniyede yakalayıp getiriyorlar. Allah dostu demek bu demek ha. Ondan sonra diyor hepsinin hidayetine vesile oldu. Allah Celle Celaluhu inşallah cümlemizi böyle dosdoğru olabilmeyi nasip ve de müyesser eylesin. Ezanı Muhammedi okunuyor. Cemaat-i Müslim'in müsait olursanız sohbetlere yarım saat önce gelmeye gayret edelim. İnşallah. Çünkü hazırlık yapıyoruz. Sofrayı hazırlıyoruz ama siz geç gelince anca çorbada kalıyorsunuz. Bak daha var ya etli vardı, pilav vardı, efendime tatlı vardı, kaçırıyorsunuz. Bak söyleyeyim. Ben hazırlandım ya, ben sevabı kazandım. Biraz daha erken gelin diye söylüyorum. Evet. Şimdi birçok duyuru vardı. Pazar sohbetleri, efendime söyleyeyim, aile buluşması Ulu Camii'nde olacak. Trafik haftası olduğu için özellikle söylediler. Lütfen herkes yollarda dikkatli olsun. Yayalara, efendim diğer insanlara karşı, araçlara karşı ne yapalım? Dikkat edelim. Hava şimdi ısındı, yaz geldi. Mevla Celle Celaluhu bir şeylere, yani kusurlara sebep olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Evet, bu hafta Cuma yardımı camimize yapılacak. Camimizin ihtiyaçları var. İnşallah Cenab-ı Allah yapacağınız yardımları kabul eylesin. Evet, verdiklerinizi Allah misliyle, misli misliyle sizlere iade edecek. Bundan şüphemiz yok hiçbirimizin. Başka duyurulardan ne vardı? Dua isteyen kardeşlerimiz var. Sonra camimizin muhasebesine bakan Abdülkadir abimiz vardı. Yoğun bakımdaydı, sizden kaç sefer dua istemiştik hatırlarsanız, hatırlayanlarınız vardır. Allah rahmet eylesin, geçen hafta içinde kaybettik. Çok hayırlı bir insandı. Camimizle ilgili çok yardımcı oldu bize. Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun. Ve 4 tane hatmi şerif var yapılacak duası. Kısaca duasını da yapalım inşallah, namazımıza geçelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şerifleri dergâh izzetinde ma'kusur ahseni kabul eyle. Hasıl olan sevabı İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâffe ve ilâ ruhi ruhina efendi ve hassa ve ilâ ruhaniti şeyhina Ve cemî meşayih-i kiramın ervahına, bütün evliyaullah'ın ervahına, hasaten bütün gazi ve şehitlerimizin, dini mubin İslam için gayret etmiş bütün müminin müminatın ve hepimizin, bütün amin diyen kardeşlerimizin ve bizlerin, hepimizin ölmüşlerinin ruhu için, buraları bizlere mescit kılan, buralara hayır hasenatı zerre kadar dokunan her kimler varsa ya Rabbi, bizim unuttuklarımızı sen unutmaz. Cümlesinin de ruhlarına, okuyan kardeşlerimizin de geçmişlerinin ervahına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Dini mubin İslam'ın sancağını tekrar yeryüzünde dalgalandır. İnşallah ya Rabbi bu vazifeyi yine bizlere nasip et. Ya Rabbi başta İsrail keferesi olmak üzere, Doğu Türkistan'ından dünyanın her bir bucağına kadar Ya Rabbi el Alemi kesilecek hesapları bize havale eyle, biz keselim ya Rabbi. Bizleri en azından bu niyetle yaşat, bu niyetle öldür ya Rabbi. Dualarımızı estaizu billah bismillah. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.